43, repo faizi de 11,61 seviyesinde. Evet, haftanın ilk işlem gününde piyasalardaki durumu konuğumuzla değerlendiriyor olacağız. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizimle beraber. Hoş geldiniz kahve molasına, iyi haftalar.
Merhabalar, iyi yayınlar ve iyi haftalar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi geçtiğimiz hafta borsada bir aydan sonra ilk defa %1'in üzerinde kazanımla iki gün üst üste pozitif kapanış görmüştük. Biraz umutlandık, toparlanma mı var derken yeniden Perşembe 9000 puanın altına geriledi ve haftayı da %2,32 değer kaybıyla tamamladı. Aylık kayıp %10'u aştı. Ne dersiniz, dibi gördük mü? Bu hafta neleri fiyatlıyor olacak ve görünüme ilişkin beklentiniz nasıl?
Yani şu anki görünümde kısa vadeli satış baskısı hala devam ediyor. Yani düşen trendin içerisindeyiz kısa vadeli ve burada yükselişler sadece tepki olarak kalıyor. Burada kalıcı bir yükseliş görebilmek için belli ortalamaların üzerine çıkmamız lazım. Ama piyasanın hala zayıf kalmaya devam ettiğini görüyoruz açıkçası. Evet, arka arkaya geçtiğimiz hafta içerisinde arka arkaya 3 gün boyunca gelen alımlar vardı. Bunlar bir miktar piyasa için umut vericiydi ama sonrasında yeniden haftanın son günü sert satışlarla karşılaştık. Tabii burada yurt dışının da nispeten etkisinin olduğunu söylememiz mümkün. Bölgede özellikle jeopolitik risklerin artışının burada keza gene satışları tetiklediğini söylememiz mümkün. Özellikle gelen finansallar sonrası piyasadaki satış baskısı hala devam ediyor. Burada yeni bir dip oluşumunu görebilmek için en azından bir belli ortalamaların üzerine çıkmasını beklemek çok daha sağlıklı olacak. Şu anda en kısa vadeli ortalamaların bile üzerine çıkamamış durumda endeks. Bu da satış baskısının maalesef devam etmesine yol açıyor. Özellikle vadeli işlem tarafındaki yüksek miktardaki kısa pozisyonlar burada piyasa üzerinde bir miktar baskı oluşturmuş durumda. Burada en azından vade sonuna doğru nasıl hareket olacağı da önemli ki vade sonu yaklaştıkça bu uzlaşmaya gitme isteği ve piyasadaki baskının devam ettiğini söylememiz mümkün. Burada öncelikle dediğim gibi bir miktar piyasada en azından tepki hareketinin ve ortalamanın üzerine çıktığını görmemiz lazım. En azından kısa vadeli en az bir miktar toparlanma görebilmek için.
Peki altın tarafını da sorayım aslında. Tabii sizin yıl sonu beklentinizi de iyi biliyorum ama altın tarafında yeni rekor seviyeler gördük. Hatta galiba yayın esnasında da yeni rekor seviyeler gördük.
Aynen.
Ne dersiniz altın için?
Yani güçlü görünüm orada devam ediyor. Jeopolitik riskler de altını destekliyor. Böyle bir ortam içerisinde de sürekli yukarı giden bir ons altını izliyoruz ki benim beklentilerimin üzerine aşmış olsa bile buradaki özellikle jeopolitik riskin etkisi yadsınamaz. Geri çekilmeler hep söylüyorduk. Alım fırsatı olarak değerlendiriliyordu ki bu gene kanıtlandı bu. Yeniden o ortalamalara kadar geri çekilen ons altında son 2 haftadır güçlü bir yükseliş görmeye başladık.
burada yükselişin de devam edecek gibi durmakta. Özellikle artan jeopolitik riskler, faiz indirimlerinin beklentisi burada ons altını destekliyor. Yatırımcılara tavsiyem burada bir direnç veya bir hedef izlemekten ziyade nispeten burada trendi sürmeye devam etmekte fayda var gibi gözüküyor. Şu anda konjonktür ons altından yana, ons altında da dediğim gibi yukarı yönlü trend gidecekmiş gibi devam ediyor. Burada destek seviyeleri kırılmadan, yani kısa vadeli trend seviyeleri kırılmadan yükselişin sonlandığını söylememiz zor ki şu anda ortalamalardan da bayağı açılmış durumda. Şöyle söyleyeyim, kısa vadeli trend seviyesi de 2630'lara kadar 2630'larda kalmış durumda. Bu da aslında ons altındaki gücün ne kadar yüksek olduğunu söylüyor. Çok kısa vadeli bakacak olursak günlük olarak da 2715 üzerinde kaldığı sürece yukarı gitmeye devam etmek isteyecektir ons altın.
Evet. Petrolü de kısaca isteyeceğim çünkü petrolde tabii bu Orta Doğu'daki gerilimden en çok etkilenen emtia elbette ama bazen de bu uzun sürece baktığımızda sanki beklediğimiz olaylara beklediğimiz fiyatlamaları da yapmayarak şaşırtmıştı. %8'lik bir düşüş var geçen hafta ama tekrar yukarı çevirdi yönünü. Petrol için ne dersiniz?
Petrol için de aslında söylenecek çok fazla yeni bir şey yok. Yani burada özellikle talebin zayıf olduğunu neredeyse her yayında söyledik. Yükselişler burada jeopolitik riskler kaynaklı oluyor. Onlar da kalıcı olmuyor maalesef. Bunun etkisini görüyoruz. Bugün keza gene bir miktar yükseliş eğilimi olduğunu görüyoruz ama bunun da daha, daha çok jeopolitik riskler kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Hem altında hem petrolde beraber bu hareketi gördüğümüz için. Neden peki? Çünkü dolar endeksi de yükseliyor. Normalde dolar endeksinin yükseldiği bir ortamda buralarda satışları görmemiz lazım.
Evet.
Demek ki jeopolitik riskler burada daha etkili oluyor diyoruz. Ben petrolde 74 seviyesi üzerinde kalıcı olmadan açıkçası yukarı yönlü hareketin alıcıların arttığını söyleyemem ama gerçekten yukarı yönlü bir hareket görebilmemiz için 78 seviyesi üzerinde kalıcılık lazım.
Evet.
O da çok fazla yok. Talep zayıf.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen, değerli vaktinizi ayırdığınız için, katkılarınız için kolaylıklar ve güzel bir hafta diliyoruz. Kahve molasını noktalıyoruz. Kısa bir aranın ardından Merve Aydın moderatörle karşınızda olacak.